Şimdi Sercan Beşiktaşlı'ya girip...
Montero çabuk sor sor.
<laughs>
Ne Montero oynuyor mu Allah aşkına, ilk önce onu söyle.
Ha.
<laughs> Sercan selam.
Sercan hem o hem sakatları merak ediyoruz Allah aşkına. Bir de Montero.
Bir de Atiba öldü mü ya? Bu adam kanser olsa iyileşirdi, bir de şey oldu.
Allah korusun hocam.
3 yerli. Çok sorumuz var Sercan. 3 yerli kim? Çok soracağız yani. İşin çok zor yani.
Yoracağız seni bugün.
Çoktan seçmeli değil sınav. Ona göre.
Aykut İnce selamlar. Haldun abi iyi yayınlar. Hocam saygılar, iyi yayınlar, kolay gelsin. Tabii hocam olduğu zaman konu Francisco Montero. Hocamın da çok sevdiği bir oyuncu. Gerçi artık bu yıl itibariyle çok az süre şansı buldu Montero. Ancak Valerien Ismael'in sol stoper için hep tercihleri sol ayaklı futbolcular oldu. Emrecan'ın sakatlığı var. 2 hafta sahalardan uzak kalacak. Tabii orada Saiss'ın yerine kimin oynayacağı merak ediliyor. Şu an Tayyip Talha'nın yanında bir adım önde Montero ama Haldun abi, yani 3. yerli sorusu inanın ki şu an Beşiktaş'ta en fazla konuşulan konu. Çünkü şöyle bir düşünelim. Ben yayına girmeden önce de aslında 3. yerli oyuncu kim olabilir düşüncesiyle biraz araştırmaya çalıştım ama içinde çok fazla ihtimaller var. Masuaku yedek kalıp Umut Meraş olabilir. Bir yerli Ersin, ikinci yerli Tayyip Talha, üçüncüyü arıyoruz. Masuaku yedek kalıp Umut Meraş oynayabilir. Tayfur sağ önde oynayabilir, sol önde oynayabilir. Tayfur sol bekte de oynayabilir. Salih Uçan Dele Alli'nin yerine oynayabilir. Bunların hepsi gerçekleşebilir ya da bambaşka bir tercih de bir anda çıkabilir. Ama kesinlikle şu an haber olarak değil, Haldun abi sizin sorunuza en azından tahmin olarak sanki Tayfur Bingöl bu kanat rotasyonunda ya da orta saha rotasyonunda kendisine bir yer bulacak gibi, sebebi de Giresunspor mücadelesinde oynadığı son maçtaki iyi oyundan dolayı.
Ya bu Necip öldü mü ya?
Ama Necip gayet iyi, Allah korusun hocam, gayet iyi durumda.
Öldü mü? Ya hiç bahsetmiyorsun. <laughs>
Necip yani işte Tayyip Talha sağda, Necip solda biraz daha düşük ihtimal gibi duruyor şu an. Çünkü orada hocanın antrenmanlarda da hep bize geri dönüşlerde de sol stoperde sol ayaklı birini oynatma düşüncesinin olduğu. Yani Wellington tercihi de gelirse şaşırmam. Ancak orada Wellington'un biraz daha Montero'ya oranla düşük ihtimal olarak görülmesi sebebi İstanbulspor maçında son oynadığı, Wellington oynadığı maçta çok bariz bireysel hatalar yapması hocam ve İstanbulspor maçında o sonucun doğrudan Wellington'a biraz yıkılması. Yani Wellington'un o son şansını iyi değerlendirememesi ama hakikaten belki de uzun zaman sonra Beşiktaş'ın ilk 11'ine dair net bir ifade kullanmaktan kaçınmak zorundayım. Ta ki son antrenmanda eğer öğrenebilirsem, son antrenmanda taktiği hoca belirledikten sonra belki net bir kanıya varabilirim.
Haldun abi.
Atiba'yı sorduk ama Atiba sakat.
Ha pardon. Atiba artık bireysel çalışmalara daha uzun süreli olan bireysel çalışmalara başladı. Bundan önce salonda çalışıyordu. Sanıyorum bir hafta içerisinde, artık 1,5 hafta içerisinde takımla da birlikte antrenman yapabilecek düzeye gelecek. Trabzonspor mücadelesinde oynayamayacak olan Atiba, oynayamayacak olan Saiss, oynayamayacak olan Emrecan. 3 futbolcuyu sayabiliriz. Ghezzal'ın oynama ihtimali, ilk 11'de oynama ihtimali yüksek. Çünkü hafta başından itibaren çalışmalara katıldı takımla birlikte. Ancak şöyle bir detay anlatmak isterim. Bunu Ceyhun Bey dün basın toplantısının, Weghorst'un basın toplantısının ardından bir sohbet toplantısı gerçekleştirdik ayaküstü. 10-15 dakika sürdü. Orada Ghezzal'ın ben sakatlığını sordum. Ya tamamen atlattı diyemeyiz dedi. Çünkü böyle tamamen atlatılacak bir sakatlık değil. Oynadığı zaman, süre bulduğu zaman veya hatta devam etti, antrenmanlarda zaman zaman ayağının altında ağrı hissedebiliyor dedi. Eğer ayağının altında ağrı hissetmezse ve bugün de antrenmana çıktı, dün de önceki günde, yarın da çıkarsa oynayacak, ilk 11'de oynayacak diyebiliriz. Ama halen net bir şey diyemiyoruz çünkü bir anda bir ağrı oluşabilir. Mesela hatırlarsınız Giresun maçından önce de, Fenerbahçe maçından önce de daha doğrusu, Ghezzal'ın ilk 11'de oynama ihtimali çok çok düşük demiştim. Gerçekleşmemişti zaten, oynamamıştı yani. Ama bu kez o ihtimal var. Ama son antrenmanı beklemekte yine fayda görüyorum ben. Daha çünkü hani biraz daha bu konuda yanlış bir haber vermeme adına.
Sercan, N'Koudou Tayfur Bingöl tercihi mi olur yani senin düşüncene göre? Yani çünkü Tayfur sağda oynadı çünkü.
Sol önde.
Yani biliyorum ben solda da oynar, arkada da oynar. Öyle bir tercih mi olur Tayfur oynarsa?
Haldun abi, Tayfur oynarsa Tayfur'u sol tarafa atıp sağ tarafa Ghezzal'ı koyacaktır hoca ama işte burada Tayfur'un oynayacağı yer çok önemli çünkü bir anda orta sahada da kendisine yer bulabilir. Çünkü Dele Alli Beşiktaş'ta şu an itibariyle biraz eleştiriliyor. Eleştirildiği için yani burada nasıl bir bölgede kendisine yer bulacağı çok önemli. Hiç belki konuşmuyoruz. İhtimal olarak değerlendirdik ama sol bekte de kendisine yer bulabilir.
N'Koudou'nun bir şeyi yok değil mi?
Ha N'Koudou iyi durumda hocam.
Oynayacak dedi.
N'Koudou hoca süre vermesi durumunda oynayabilecek, ilk 11'de oynayabilecek düzeyde. Ama sanki N'Koudou da başlayacak, Ghezzal da başlayacak. Tayfur Hoca orta sahada kullanırsa da şaşırmayacağım noktasında. Lütfen belki bizi izleyenler diyordur ki şu an hiçbir net ifade kullanamıyorsun, hiç şu oynayacak diyemiyorsun diyebilirler ama bu uzun bir aranın ardından Beşiktaş'ta ilk kez oluşan bir tablo. Özellikle kimin kimin oynayacağına dair ve 3. yerli oyuncuya dair. Çünkü İçerisinde çok fazla bilinmeyen var. İşte az önce ifade ettim. Bir anda hocamın belki hocam çok beğeniyor. Bence haklı da Necip Uysal konusunda. Yani Necip de olursa şaşırmayacağız noktadayız. Hocam kusura bakmayın, bugün çok net ifade kullanabilecek bir düzeyde değilim.
Sercan bize bir <laughs> muhtemel 11 ver.
Muhtemel 11'den tabii ki muhtemel 11 veremiyorum ama
Ya 3 aşağı 5 yukarı canım. Yani bir şeyler söyle.
bugün hatta şöyle bir şey oldu. Aykut İnce haber için muhtemel 11'i yazayım dedim. Evdeyken kalktığımda biraz da konuştum insanlarla. Haberi yazacağım, göndereceğim ama mail olarak. Gönderdim. Bir daha bakayım dedim. İki yerliyle çıkartmışım takımı. <laughs> Beşiktaş'taki o şu
Hükmen mağlup ilan edeceksin yani.
anki ortamı anlatabilmek için onu söyleyeyim ama 3 aşağı 5 yukarı kalede Ersin Destanoğlu, sağda Rozier, sağ stoper Tayyip Talha, sol stoper Montero, sol bek
Masuaku.
Masuaku, Joseph, Gedson, Salih veya Tayfur Bingöl, Ghezzal, N'Koudou, weghorst.
Tamam.
Bir de bugün bildiğiniz üzere Ahmet Nur Çebi'nin, Sayın Başkan'ın bir sponsorluk anlaşması vardı. Sponsorluk anlaşmasında açıklamalarda bulundu. Özellikle Beşiktaş'ın gündeminde yoğun bir yer tutan Valerien Ismael ile ilgili durum. Ya hocanın bu kadar eleştirilmesinden rahatsız hem Sayın Başkan hem de kulüpte bulunan yetkili isimler. Evet eleştirilsin ama görevi bıraksın söylemleri kendilerine göre yanlış bulunuyor. Çünkü Sayın Başkan şu an puan tablosuna baktığımız zaman iyi yerde olduğumuzu görüyoruz diyor. Aslında haklılık payı da var ve belli başlı yorumların özellikle hoca ile ilgili ayrılması gerektiğine yönelik, hoca değil söylemlerine yönelik Beşiktaş'a operasyon yapıldığını söylüyor. Sponsorluk anlaşması bittikten sonra sağ olsun Sayın Başkan'ın odası, Sayın Başkan ağırladı bizi. Odasına gittik. Çok kısa bir konuşma fırsatı bulduk. Aynı durumu orada anlatıyor Sayın Başkan. Yani Beşiktaş evet oyunumuz eleştirilsin. Ancak ya biz Fenerbahçe ile aynı puandayız, önündeyiz. Adana Demirspor'la lideriz. Bu kadar Beşiktaş'ta her an hoca gidecekmiş gibi bir düşünce yok. Biz hocamızdan memnunuz. Ben hocamla görev sürem devam ettiği sürece devam etmek istiyorum diyor. Artı bir nokta, bunu basın toplantısının ardından odasında sağ olsun bizi ağırladığında da konuştuk.
Benim Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için bir düşüncem yok. Ben 3 yıl boyunca Beşiktaş Başkanı olarak kalacağım. Beni yıldırmaya çalışanlar var. Beni bu görevden soğutmaya çalışanlar var ama ben Beşiktaş Başkanı olarak devam edeceğim dedi. Üzerimizde kalmasını söylemiş olalım.
Peki.
Sercan, anlaşmanın edimlerini yerine getiriyor musun? Yani orada sen soru sorarken başkan da senden bir şey istemişti. <laughs> Karşılıklı anlaşalım demişti. <laughs> Yerine geldi mi karşılıklı?
Haldun abi hatırlatırsanız siz iyi olur çünkü ben kaçıran vardır. <laughs>
Yani dedi ki bu toplantının da yer almasını istiyoruz dedi. Yani burada yani yayıncı kuruluşlar, yani daha doğrusu yayın yapan yerlerde yer almasını istiyoruz dedi Sercan. O şartla cevap veririm dedi. <laughs>
Hayır, hayır. Ben bir veririm iki alırım dedi.
İşte onun için işte yani. <laughs>
Hatta bugün Sayın Başkan mutluydu bu arada. Ben zaman zaman hani ışıklardan dolayı terleyebiliyorum. Bir refleks oluşmuş. Sayın Başkan da onu söyledi. Hani ben saçımı ellediğim zaman futbolla ilgili soru geliyor biliyorum dedi. Bugün mutluydu başkan. Hem puan durumundaki ortamdan hem de Beşiktaş'ın son oynadığı mücadeleden aldığı 3 puan. Trabzonspor maçında kazanacağını düşünüyor takımının. Hem Sayın Başkan hem Nevzat Demir tarafı, Ümraniye tarafı.
Sercan, yüz yüzeyken daha yani karşınızdayken daha farklı. Biz ekrandan izliyoruz. Evet, Futbol Federasyonu Başkanlığı ile ilgili teklif aldım o dönemde dedi. Ancak şöyle bir cümle kurdu orada. Yani işte bu tür görevler işte kutsaldır tarzı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı duyduğu bu tür görevler. Sanki orada bir açık kapı bıraktı gibi hissettim ben. Ya da benim hissim öyle. Tabii ki Beşiktaş öncelikli onu söyledi ama sen de böyle bir şey algıladın mı?
Beşiktaş cephesinden bakacak olursak Beşiktaş Başkanlık makamı Haldun abi sizin karşınızda yorum yapıyormuş gibi algılanmasın lütfen.
Yok, estağfurullah.
Beşiktaş Başkanlık makamı her Beşiktaşlı için en yüksek makamdır. Ben Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş Başkanı'nı makamını bırakıp Türkiye Futbol Federasyonu'na gideceğini düşüneceğini bile düşünmüyorum.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Çünkü ifadeleri böyle hani o tür görevler verildiği zaman yapılmak zorunda gibi algıladığım için söylüyorum. Onun için yani.
Acaba mı?
Belki Beşiktaş Başkanlığı'nı görev süresi bittikten sonra Sayın Çebi bunu düşünebilir. Orası için açık kapı bırakmış olabilir. Çünkü söylenen her söz yıllar sonra da, 3 yıl sonra da, 5 yıl sonra da karşısına çıkacaktır elbet. Sayın Başkan o sözlerini bir sözünü hatırlatabilir miyim?
Tabii.
Haldun abi müsaadeniz varsa.
Tabii tabii.
Tabii.
Fikret Orman döneminde, o dönemin başkanı Fikret Ormanken biz Sayın Ahmet Nur Çebi'ye Neredeyse her ortamda işte ya da işte bir seçim dönemi geldiğinde veya yöneticiliği bıraktıktan sonra Beşiktaş başkanı olmak istiyor musunuz? Böyle bir isteğiniz var mı? Diye sorular sorduk. Gerek ben sordum, gerek meslek büyüğü abilerimiz, arkadaşlarımız sordu. Sayın Başkan her zaman dedi ki Fikret Orman olmazsa ben aday olurum dedi. O sözünü tuttu. Ben bu sözünü de tutacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Peki hocam var mı sorun? Yoksa yollayalım.
Yok, teşekkür ederiz.
Hocamın morali düştü. Yani modu düştü Montero'dan sonra.
Montero'dan sonra.
Onu söyleyeyim <laughs> Sercan, ama yapacak bir şey yok.
Eminim eğer <laughs> Montero oynarsa Beşiktaşlılar Güvenç hocamın bu kez yanılmasını istiyordur. Yani çünkü Beşiktaş'ın şu an Montero oynaması durumunda Montero'nun iyi oynamasına ihtiyacı var.
Ya inşallah canım iyi oynasın ya.
Eyvallah.
Bizim öyle şeyimiz yok ama şimdi tabii biz burada tartışmaya gireceğiz şeyi ama Montero oynarsa Salih'in oynaması kadar doğru bir şey olmaz. Çünkü hem N'Koudou, hem Muleka, hem Ghezzal'ın, hem Cenk'in, hem Weghorst'un olduğu 5 tane forvette eğer orada Tayfur oynarsa bana göre çok yanlış olur diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ediyoruz. Sercan ağzına sağlık.
Sercan, çok teşekkür ederiz.
Hemen
İyi yayınlar.
Çok sağ olasın.
İtalya'ya bir gidelim. Beşiktaş'a döneriz. Trabzon Beşiktaş maçı, daha doğrusu Beşiktaş Trabzon maçı.